Merhaba, ben Ramazan Yiğit Koyuncu, 11. sınıf Bilişim Teknolojileri Bölümü öğrencisiyim.
Merhaba, ben Evren Kaplan. Aynı sınıftayız ve bu projede birlikte çalışıyoruz.
Takımımız Robotic Encoders ve projemiz özel öğretime yönelik iki resim arası fark bulan uygulama. Projeyi seçme sebebimiz özel öğretime devam eden bireylerin derslerinde kullandıkları materyallerden biri olan iki resim arasında fark bulma materyalini yapacağımız yazılımla tablet ya da cep telefonlarında oynanabilecek bir oyun durumuna getirmek. Böylelikle öğrencilerin bu materyaldeki kazanımları oyun sayesinde daha eğlenceli yapmış olmalarını sağlayacağız.
Bunun için robotik kodlama alanındaki mevcut bilgilerimizin yanında danışman öğretmenimizden de yardım alarak projemizi sürekli kullanabilecek bir APK uygulaması haline dönüştürmek niyetindeyiz. İlerleyen zamanlarda projemizi geliştirerek iki resim arası daha fazla fark ekleyerek yaptığımız uygulamayı geliştirebiliriz.
Projemizde oyunları yazabileceğimiz bir bilgisayar ve internet, Flutter uygulama geliştirme yazılımı ya da Unity oyun motoru kullanacağız. Oyunun oynanacağı cep telefonu ya da tabletler de daha sonra kullanılacaktır.
Önümüzdeki süreçte projemizde eksik gördüğümüz ya da geliştirilebilir taraflara yoğunlaşıp materyalimizi tam anlamıyla bitirmeye çalışacağız. Bu projede yer aldığımız için çok mutlu ve heyecanlıyız. Teknofest'te yer alan tüm takımlara başarılar dileriz.
Başarılar.